Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben geleceğin akıllı kahvesi TechBrew, bir dakikanızı ayırıp beni dinlemeye ne dersin? Benim dünyamda kahve siparişi vermek için sıraya girmenize gerek yok. Kahveye girdiğinde gözüne kestirdiğin masaya otur ve masadaki QR kodunu tarat, ardından kahven ayağına gelsin. Kısa süren bekleyişin ardından siparişiniz hazırlandığında, tavandaki otomatik raylı sistemle mutfaktan masana gelmek üzere yola çıkar. Kahveniz hızla mutfaktan tavana ulaşır ve yola koyulur, masanın üzerine geldiğinde ise asansörlü sistemle doğrudan masanıza iner. Sıfır temas, sıfır bekleme ve sıfır sipariş kuyruğunun ardından maksimum keyif ve teknoloji. Peki sizce bu sistem her kafede olmalı mı? Yorumlara yazın. Belki de gelecekte her kafe böyle olur. Bir TechBrew deneyimlemek ister miydiniz? Fikrini paylaş, en iyi yorumları yanıtlayacağım. Ben TechBrew, kahveniz hazır, sadece dokun ve YouTube kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutma. Gelecekten hepinize selamlar, hepinize seviyorum, sağlıcakla kalın.